Dair devam ediyor. iki bin on ikide öyle olacak, böyle olacak, şöyle olacak dediler. Hani o Maya takviminin falan kehanetleri de henüz tutmadı, tutmayacaktı inşallah. Hiçbirimiz zaten böyle bir şeye inanmamıştık. Ama bizim istediğimiz gayet güzel günler olsun ülkemiz için. Felaketler olmasın, doğal felaketler olmasın. Ülkemizin içerisinde, huzur içinde yaşayalım istiyoruz inşallah. Nerede hanım var fazla, o zaman hiçbir şey olmaz bize, gideriz en son gazla <laughs> diyoruz efendim. Şimdi yine güzel bir bölümümüze geldi sıra. Çok değerli bir başkanımız var, belediye başkanımız. Hanımlarla ilgili çok güzel çalışmalar yapıyor. Kendisinin yanına hep beraber şöyle bir sahilden gidelim efendim. Sevgili hanımlar, sevgili Beyaz T V izleyicileri, Bora ile Kadına Dair programı devam ediyor ve ben de tabii Tarabya'da oturduğum için bir gideyim dedim, Sarıyer Belediye Başkanımız ne yapıyor hanımlarla ilgili derken bir baktım ki burası hanım kaynıyor semt evinde, ne güzel. Allah başımızı başımızdan sizleri eksik etmesin gerçekten. Hanımlar varsa bir yerde orada huzur var demektir. O yüzden ben de hanımlara sırtımı dayadım başkanım. Hanımlarla ilgili program yapıyorum. Hoş geldiniz, ben de hoş geldim.
Bora, hoş geldin. Ee, evet, biz de hoş geldik. Beraberiz nasıl olsa. Ee, sonuçta e, Kavak ayrı bir dünya.
Evet.
Sarıyer'in her bir yeri ayrı bir dünya biliyorsun.
Evet.
Her bir yeri ayrı bir dünya.
O yer.
O yer Sarıyer, o yer Sarıyer.
Evet.
Şimdi e, sabah yine bir televizyon programındaydım ve yine kadınlarla ilgili e, bir şey sordular. E, sevgili hanımefendiler burada. Sevgili hanımefendiler Sarıyer'i ayağa kaldıracaklar. Kesinlikle. Buna ben eminim.
Gerçekten. O zaman hanımlar hanımlara bir alkış lütfen.
Neden?
Evet. Hanımlar kendilerini alkışlıyorlar. Evet. <laughs>
Neden? Ee, biz toplum olarak tarihte kadının yerini biliyoruz. Ülke bitmişken, yokken, tükenmişken, elimizde en ufak bir olanak yokken yaratan kadınlar.
Evet.
Yani çok güzel bir şiiri var biliyorsunuz Nazım Hikmet'in. Kadınlarımız Akşehir üstünden Afyon'a doğru, kadınlarımız bizim kadınlarımız. O koca mermileri sepetinde taşıdı.
Evet.
Düşmanın bir arkasına geçti, taşıdı. Kucağında çocuğunu taşır gibi taşıdı ve sonuçta ülkeyi geri aldı. Şimdi dolayısıyla bu geleneği bizim sürdürebilmemiz çok önemli. Ve benim de çok fazla konuşmama da gerek yok.
Tabii.
Biraz sonra belki göstereceksin kadınlarımız burada neler yaptığını,
Evet.
ne maharetleri olduğunu.
Evet.
Bu sadece bugün resim günü.
Evet, biraz bahseder misiniz?
El,
Sizin hanımlara yönelik çalışmalarınızı biliyoruz. O yüzden zaten geldik. Semt evi diyoruz buraya.
şimdi,
Burada hanımlarımız güzel resimler yapıyorlar. Ama bu bugünlük bir çalışma, resim. Mesela yarın ne var? Haftanın belli günleri neler var?
şimdi onların bizim biliyorsunuz Türk toplumunun kültürleri var.
Evet.
El, el işlemeleri var.
Evet.
En iyileri. Ve onların o malzemeyi de sağlandığı takdirde inanılmaz şeyler çıkıyor. Bunun da baharda biz seni davet edeceğiz. Baharda o ürünleri göreceksin. Bir yılın birikimi ürünleri, sergiler, bütün mahallelerde sergiler açılıyor.
Çok güzel. Seve seve tabii ki.
Şimdi e, halk eğitimle beraber e, bizim Sarıyer Belediyesi Kültür Müdürlüğü'nün ortaklaşa götürdüğü çalışmalar ve bütün mahallelerde, hatta bazı mahallelerde ikişer olmak üzere bu tür e, sanatsal faaliyetlerin ve kendi özellikle kadınların kendi el ürünlerinin e, çalışma atölyeleri var. Bu arada e, istatistikler gösteriyor ki Sarıyer'de biz sayısının beş bin civarında olduğu okuma yazmayı bilmeyen kadın tespitimiz var. Ama bir acıdır ki yaklaşık on bin civarında da okuma yazma bilip bilmediğini bildiğimiz kadınlar var. Yani şöyle söyleyeyim, yaklaşık on ile on beş bin arasında okuma yazma bilmeyen kadın var. Ve bunlarla ilgili kurslarımız var. Açev'le beraber e, şu anda ortaklaşa yürüttüğümüz.
Evet.
Çünkü sonucunu çok net görebiliyorsunuz. Şöyle ki bir kurs sonrasında bir plaket töreninde e, bir hanımefendi dedi ki, başkan oğlum ben, bana dedi verdiler bunu oku. Okuyor artık. Bana oku dediler ama bunu dedi kapattım. Şimdi siz bana ne kazandırdınız onu söyleyeyim dedi. Eskiden otobüse binemiyordum. Otobüsün nereye gittiğini bilmiyordum. Bir gün şimdi üstündeki reklamlara bakarak otobüsü belirliyormuş. Sonra bir gün yine kendi otobüsü geldi diye binmiş, bir başka semte gitmiş. Şoföre diyor bağırdım diyor, beni niye buraya getirdin, ben benim otobüsüme ne oldu? Dedim ne otobüsü? Kaç numara? Numara bilmiyorum diyor. Üstündeki reklam. Aynı reklamdan iki otobüs gelince o bir başkasına binmiş.
Evet.
Ve sonrasında otobüse binebiliyorum diyor şimdi. Hastaneye gidip kendi doktorumu bulabiliyorum diyor. Bundan daha ne isteyebilirim? İkinci bir kimlik, yani okuma yazma. Başka Ne yapabilecekti başka? En fazla belki bu resmi evde de yapmaya çalışacaktı ama yapamayacaktı herkes. Çünkü burada bir öğretmen var. Öğretmen eşliğinde yapıyor bu işi.
Evet, bu ambiyans başka oluyor sevgili başkanım. Ya biraz spor yapmak gibi biliyorsunuz.
Birbirle
Evde de spor yapma şansımız var ama bir spor salonuna gittiğimiz zamanki e, ambiyans ve o ateşleyici şey çok farklı oluyor. İşte burada da bu motivasyon var.
bir de bir çok önemli bir şey daha var. Bir arada oluyor.
Tabii.
Şimdi genelde biliyorsunuz evlerdeki hanımefendi toplantılarında genelde sohbet farklı yerlere gider.
Sosyal şey. Evet.
Hiçbir araya gelip bu tür şeyleri yapmazlar ama burada farklı bir şey var. Ve bir de çok önemli bir şey daha var. Şimdi ben e, mesela şu anda eğitim sırasındalar. Bir müddet sonra kendilerini çizmeye başlayacaklar. Kendilerini boyamaya başlayacaklar. Geçmişlerinin fotoğraflarını önlerine koyup boyamaya başlayacaklar. Ve duvara onlar asılmaya başlanacak.
Evet.
Ve dolayısıyla dolayısıyla burada e, benzer atölyelerde e, çalışmalara ilgi gösterilmesi de bizleri çok mutlu ediyor. Çok önemli. İlgi gösterilmesi, gelinmesi çok mutlu ediyor. Bir şeyleri paylaşıyorlar.
Evet.
Yani e, şimdi ben kendi anneme bakıyorum. Bizlerin yaptıklarıyla övünürlerdi. Şimdi onlar kendileri, kendilerinin yaptıklarıyla da övünüyorlar.
Belediye başkanımızla yaptığımız söyleşiye kısa bir aradan sonra tekrar devam edeceğiz. Bora ile Kadına Dair devam ediyor. Tan Organizasyon'un sunduğu Bora ile